Biz muhtarlar olarak zaman zaman bir araya geldiğimizde bu konuyu istişare ediyorduk. En azından bizim ve maaşlarımızın asgari ücret düzeyinde olması gerektiği konusunda hemfikirdik. Dolayısıyla bu şekli alması dün Cumhurbaşkanımızın muhtarlarla yaptığı toplantıda, külliyede yaptığı toplantıda maaşımızın bu düzeye getirmesi noktasında haber aldık. Dolayısıyla bu konuda memnun olduğumuzu söyleyebiliriz. Yani eskiye nazaran şu an için bu maaşların bu şekilde olması bizim için önemli bir avantajdı. Özlük haklarımızın bu şekilde maaşta da olsa belli bir yere gelmesi bizim açımızdan olumlu olarak karşıladık diyebiliriz. Özlük haklarıyla alakalı maaş konusunda bizim en az taleplerimiz asgari ücret düzeyinde olmasıydı. Bunun olması bizi açıkçası memnun etti. Bunun yanı sıra mesela diyelim ki şehir dışına zaman zaman çıktığımız vakit bazen görev icabı da çıkabiliyoruz. Oralarda bir konaklamayla alakalı belki hani bize bir takım avantajlar sağlanabilirdi. Bu da olursa bize artı bir avantaj olur. Onun dışında daha önce sigortamız yokken yaklaşık 3-4 seneden bu yana sigortamızı da devlet karşılıyordu. Çünkü daha önce biz karşılıyorduk, aldığımız maaştan karşılıyorduk. Neredeyse maaşımız sıfıra inecek şekilde bir hal alıyordu. Şu anda devlet karşıladığı için o da bizim için açıkçası artı bir avantaj. Yani bu noktada açıkçası muhtarlarımıza baktığımız zaman bütün muhtar arkadaşlar yapılan bu maaştan veya eskiye oranla yapılan bu iyileştirmeden ötürü memnun olduklarını söyleyebiliriz. Biz muhtarların her zaman sorun, sıkıntıları oluyor. Muhtarlar insanlarımızın, mahalle sakinlerimizin ilk basamağı, ilk ayağıdır. Dolayısıyla sorun, şikayetler geldiği zaman biz her zaman bir şey söyleriz. Biz zaman zaman valiyiz, zaman zaman valilik makamıyız, zaman zaman belediye makamıyız, zaman zaman sosyal yardımlaşma makamıyız, PTT dağıtıcısıyız vesaire. Bütün bunları kapsıyoruz. Görevlerimizin arasından bir tanesidir. Biz tabii şikayetçi değiliz bundan. Sonuçta biz bu görevi aldığımız zaman dedi ki biz her zaman halkın hizmetine koşmak için buradayız. Bunun yanı sıra gittiğimiz her alanda muhtarlarımıza yönelik bir takım etkinlikler olabilirdi. İşte gittiğimiz yerlerde konaklama şeklinde bir takım daha bir avantaj sağlanabilecek bir pozisyon olabilirdi. Buna benzer bir takım daha iyileştirmeye yönelik şeyler yapılabilir. Ama tabii bu öyle zannediyorum merkezi hükümetin de imkanları her zaman Çok üst düzeyde olamayabiliyor. Ama her şeye rağmen gelinen bu noktada memnun olduğumuzu rahatlıkla söyleyebilirim. Teşekkür ediyoruz kendilerine.